Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basit eşyalar yapacağız. Yapacağımız şeyler şunlar. Bir dakika şöyle gideyim. Birinci kapıda çamaşır makinesi. İkinci kapıda ne vardı? Heh, buzdolabı. Üçüncü kapıda bilgisayar. Dördüncü kapıda da yaratık yapacağız. Golem ve kardan adam yapacağız. Öyleyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci kapımızı açıyoruz. Giriyoruz içeri. Tamamdır. Yaratıcı kullanıyorum ama ona rağmen yani malzemeleri oraya koydum. Ama ben yaratıcı moddaki şeyleri şeylerden kullanacağım. Kazan ilk önce. Sonra eşya çerçevesi. Ben de cam kötü durduğu için ben daha önce denedim. Cam kötü duruyordu. Demir bu demiri tercih ediyorum. Ama siz yani cam güzel duruyorsa cam kullanın. Cam güzeldir. Her neyse. Camla daha güzel oluyor aslında. Ama neyse, ben de kötü durduğu için onu demiri seçtim. Şimdi ee, bir de demir tuzak ya da ya bir dakika, demir tuzak kapısını mı seçsem? İstediğiniz bir tuzak kapısını seçin. Sonra işte buradan böyle beton alalım. Yani düğme yerin, düğmenin yerine geçecek bu betonlar. Kırmızı ile mavi. Bir de ne alacaktık? Bir dakika. Malzemeler tam mı şu an? Buraya koyalım. Aa, demire, demire atmışım. Galiba yanlışlıkla. Evet, demire atmışım. Bulamadım çünkü. Evet. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Buraya kazanı koyuyoruz. Eğilmiş vaziyette. Eh, eğildim. Yok, eğilmemişim. Eğildim. Buraya böyle üç tane yerleştiriyorum. Evet. Ya ben de bu artı sisteme de alışamadım. Hı. Arkadaşlar ben bu artı sistemi telefondan yaptım. Gayet basit yapımı. Onu da gösteririm bir sonraki videoda. İyiymiş vaziyette ekleyelim. Tamamdır. Şuraya da demir çubuk. Yani siz istediğiniz yere bu yerleri yerleştirin. İsterseniz buraya maviyi, diğer tarafa da kırmızıyı koyabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Evet. Şimdi şunu açayım. Her yeri su yapmak istemiyorum derken evet, su, su bastı. Suyu temizlemem gerekiyor şimdi. Uç uç.
Bazen böyle kazalar yapabiliyorum. İlk yaptığımda da su basmıştı. Ah! Suyu bir türlü toplayamadım. Su bastı. Senin eğilmiş bir vaziyette olduğum için olabilir belki böyle. Ben de bu, bu suyu temizledim. Evet arkadaşlar, suyu temizledim. Yani zor temizledim. Evet, bu sefer su basmadı. Tamamdır. Bunu kapatıyorum. Bunları bırakayım. Bakayım envanterimde var mı bir şey? Varmış. Bunları da atayım şuraya. Evet. Tamamdır. Aa, bunları boy- boyamıştım. Şey olmuş. Temizlemişim. Neyse. Ben buradan şimdi bir boya alayım. Bunları boyayayım. Mesela şu ikisini deneyeyim. Neyse ki buraya aynısını yapmıştım. Yani bu artılık sistem hala dün alışamadım ben. Daha dün yaptım bu sistemi. Gördüm. Beğendim. Ama birazcık zorlandım. Çünkü öyle hiç artılık sistemde oynamadım. Kalkayım şöyle gideyim. Neyse açayım şunu. Alışamadım ya. Her yeri kırıyorum. Neyse. Buraya bunu yerleştireyim şimdilik. Bunları boyayalım. Bunu kapatayım. Evet. Burada da temizlemesini yapacağız. Yanlışlıkla buna bastım. Ha, buradan böyle şekilde değiştirilebiliyor. Böyle durayım. Böyle suyun içinde görmüş olduğunuz gibi temizleniyor. Evet, çamaşır makinemiz bitti. Bunları da buraya yerleştireyim. Burada kalsın. Evet. Birinci icadımız bitti. İkinci icadımıza geçiyoruz. Burası da buzdolabı. Evet, bunu zaten söyledim. Buzdolabı, demir kapı ve düğme. Yok ya, demir kapıyı almamışım. Aldım şimdi. Buraya böyle sarı betonu, yani istediğiniz bir betonu yerleştirebilirsiniz ya da bloğu. Ben sarı beton tercih ettim. Ondan sonra bunu böyle geliyoruz, buraya koyuyoruz. Ve şurada eğilmiş vaziyette bunu bir dakika, eğilmemişim mi? Eğilmemişim. Evet. Oldu görmüş olduğunuz gibi. Burada da test için şöyle birkaç tane çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Bakın çalışıyor. Bana geldi mesela. Kaç tane geldi şimdi? Bir tane atıyor işte böyle. Hani siz istediğiniz yiyecekleri yerleştirebilirsiniz. Şöyle yerleştireyim. Ve böylece bu icadımız da bitti. Arkasında da kopyası var zaten. Alışamadım bu sisteme ya. Neyse. Şimdi üçüncü icadımıza geçelim. Burada da bilgisayarı yapacağız. Şöyle göstereyim. Arkada bilgisayar. Evet, böyle bir bilgisayar yapacağız. Ben böyle bir yer hazırladım. Burada bırakayım. Yapımı da basit yani, düğme ihtiyacımız olacak. Buradan redstone alıyoruz. Tablo ve istediğiniz şekil bir halı. Ben maviyi tercih edeyim. Diğerinin aynısı olsun. Bir dakika, yanlış oldu. <laughs> Bir yere yanlışlıkla tablo ekliyorum. Neyse. Bu geldi. Buraya yerleştiriyoruz. Çünkü önüne yerleştirirsek tablo kısa süre içinde yok oluyor. Şöyle şunu yerleştiriyoruz. Ve şuraya da düğmeyi yerleştiriyoruz ve bilgisayarımız hazır. Yani yapımı çok basit bilgisayarın. Şimdi dördüncü icadımıza geçiyoruz. Aslında canavar yapacağız burada. Bunu kapatayım. Ya da içine gireriz. Şimdi ilk önce golem yapımını göstereyim. Şöyle gireyim. Şuradan sekizlik alayım. Sekiz hasar veren kılıç alayım. Bir dakika, ben buradan nasıl gireceğim şimdi? Onu düşünüyorum. Bir dakika, şöyle demir blok ekle nasıl ya? Sökülüyor. Heh, girdim. Zar zor. Neyse. Buraya sığmaz. O yüzden şuradan kırıyorum. Heh, kırdım. Şimdi şurayı böyle iki tane yerleştiriyoruz. Buraya da bir dakika olmadı. Şuraya bir tane. Şu altındakini kıracağım. Buradan çıkayım. Ah, ekranım kaydı. Neyse. Şuraya şunu. Ve üstüne de bal kabağı. Bal kabağı üstüne nasıl bal kabağını ekleyeceğim? Ekle olmadı çünkü burası çok dar bir alan. Kır kır. Hı. Bakın oldu, görmüş olduğunuz gibi golem hazır. Burayı böyle bir daha küçük yapmayacağım. Küçük olunca olmadı.
Yani burası çok minik bir alan oldu şimdi. Şurayı kapatayım da gözükmesin, yani çıkmasın, kaçmasın anlamında dedim. Şimdi golemi yok etmeye çalışacağız. Golem versus ben. iki, üç, dört, beş, yedi, on dört. on iki vuruşta öldü. Aynı sekiz, sekiz hasar veren kılıçla öldürdüm. Yani bunda böyle bir yerleri kırmamıza gerek yok bence. Bir dakika. Hiç oraya gidip gitmeyeceğim. Şuradan kar alayım. Bir, iki ve üstüne de bal kabağı. Evet, oldu. Ve arkadaşlar bu böyle oldu ya şimdi. Buradan böyle makas alacağım. Ve bunu böyle kırpacağım. Bakın arkadaşlar ne kadar sevimli oldu. Ama buna takılmayalım. Bakın arkadaşlar böyle sevimli güzel sahip oldu. Yani diğerine göre daha sevimli oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.